Hep beraber ayağa kalkıyoruz Zeynep, Mihrimah, Ahmet, Aren, hadi Atlas.
Öğretmenim ben zaten
Hayatta bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca aa!
Öğretmenim ne oldu, niye atıyorsunuz?
Poyraz! Poyraz bize katıl.
Efendim.
Aa, Talha geldi.
Diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Sen sokaklarda elimde bir çiçek. Hadi hep birlikte. Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta?
Bir de
Rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca.
Ayşe
Neler oluyor?